Yüksek dal budama makası ve teleskopik sapı. Evet. Gördüğünüz gibi sap kısmı teleskopik uzuyor arkadaşlar. Bu şekilde açıyoruz. Yüksek dal budama makası, testeremiz, gövdesi, vida, vidaları beraber göndermişler. Evet arkadaşlar, öncelikle vidalarımızı açıyoruz. bir, iki, üç, dört tane vida ve somunu çıktı. Tabi bunları tutturabilmek için e, yıldız başlı bir tornavida olursa çok iyi olur. Bu şekilde çalışıyor. Öncelikle teleskopik sapımızı uzattık. Sapı sola çevirsek sıkıştırıyor. Gördüğünüz gibi ileri geri oynamaz. Sağa doğru yaptım mı açılıyor ve uzatabiliyoruz. Şu an istediğimiz mesafeyi ayarladık ve sıktık. Öncelikle testeremizin montajını yapalım. Bunlar içinde karabaşlı bir vida var. Şu diğerlerinden farklı. Buradaki yatağı da kare başlı. Bu şekilde. Yatağına oturttuk. Boşluğunu aldırıp güzelce sıkıyoruz. Evet. Şimdi teleskopik sapımızı Bu şekilde delik deliğe gelecek şekilde arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. Bunlardan biri kalın, diğer ikisi ince çaplı. Biz kalın olan çaplıyı yükü kaldıracağı için oraya ortaya geçirdik. Evet. Tamamdır. Kelebek başlı somunumuzu oturttuk. Diğerlerinde şuraya ve şuraya geçirdik. Evet, somunu sıktık. Aynı şekilde bu tarafın somununu geçirdik, sıktık. Bunların boşluğunu aldırmamız için bu taraftan yıldız başlı tornavidayla sıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde bunları da tamamdır. Ne kadar sıkarsak o kadar iyi. Boşluğunu aldırdık. Evet. Bunları zaman zaman kontrol etmek lazım. Kullanırken gevşeyen cıvata somunları sıkmamızda fayda var. Yoksa zamanla yalama olup deforme oluyorlar. Evet. Şu şekilde montajını yaptık arkadaşlar. Evet. Gayet güzel kapanıyor. Buranın e, bu şekilde makaralı olmasının e, şu avantajı var. Dalı fazla kuvvet uygulamadan kesebiliyoruz. Yani yarı yarıya Diyelim ki e, buraya uyguladığımız, kesmek istediğimiz dalı normalde iki kiloyla bir kuvvetle çektiğimiz zaman kesebiliyorsak bu sistemde bir kiloluk bir kuvvetle, yani daha fazla kuvvet harcamadan dalı kesebiliyoruz. Teşekkür ederim.